Merhaba arkadaşlar, kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Bugün yine bir burs videosuyla karşınızdayım. Ben bunu çok geç öğrendim arkadaşlar. Bugün son günüymüş başvurunun. O yüzden şu an hemen çekip yayınlamak istiyorum ki siz de denk gelirsiniz, belki başvuru yaparsınız diye. Burs hakkında konuşayım isterseniz biraz. Bu burs uzaktan eğitim döneminde tableti, bilgisayarı olmayan ilköğretim, ortaöğretim ve lise ve üniversite, bu dördüne de burs verebiliyor, yani tablet ve bilgisayar veriyor arkadaşlar. Bu sayede ücretsiz bir şekilde tablet ve bilgisayar sahibi olabiliyorsunuz. Uzaktan eğitimde bir problem yaşıyorsanız eğer. Linkini alt kısma ekleyeceğim zaten. Dediğim gibi 30'unda bitiyor. Hangi gün başladığını bilmiyorum ama bugün gece 23.59'da bitiyor diye biliyorum. Arkadaşlar zaten linkini eklediğimde siz başvurunuzu yapabileceksiniz. Öncelikle karşınıza bir başvuru ekranı çıkacak. Bu başvuru ekranında işte adınız, soyadınız, işte TC'niz, hangi okulda okuyorsunuz, kaçıncı sınıfsınız gibi sorular sorulacak. Sonrasında bir üyelik doldurmanız gerekiyor. O üyeliği doldurduktan sonra başvurunuz alınmış olacak. Hani size kesinlikle başvurursan sana çıkar, sen alırsın diyemiyorum ama çoğunlukla başvurunca çıkıyor. Hemen size yerin ismini de söyleyeyim. Yani kim bu desteği sağlıyor onu da söylemek istiyorum. Borusan Kocabıyık Vakfı arkadaşlar. Ben de Çağdaş Yaşam sayesinde öğrendim. Çağdaş Yaşam'ın gönüllü üyelerinden bir tanesiyim ben de. Bu sayede Çağdaş Yaşam'dan öğrendiğim burslar hakkında sizi de bilgilendiriyorum. Size de fayda sağlasın diye. Dediğim gibi başvurunuzu bugün 23.59'a kadar gerçekleştirebiliyorsunuz. Başvuran çoğunluğa çıkıyor arkadaşlar. O yüzden eğer ihtiyacı olanlar varsa, sadece üniversite için konuşmuyorum. İlköğretim, ortaöğretim, lise ve üniversite için. Yani isterseniz ilköğretime giden bir kardeşiniz vardır ya da bir akrabanız, bir tanıdığınız vardır. Onun bir ihtiyacı vardır bilgisayara, tablete. Uzaktan eğitim dönemindeyiz. Yani eğitim devam edebilsin diye belki ihtiyacı vardır. Bu sayede onların da ihtiyaçlarını karşılamış olalım. Bizim de bir faydamız olsun bu iyiliğe diye bu videoyu çekmek istedim arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Dediğim gibi aşağıya linki bırakacağım. Başvurularınızı gerçekleştirebilirsiniz. Acele etmenizi tavsiye ederim. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşürüz.